I've been losing sleep. What to do? Could somebody come and take me away?
Çok şişmiş şu an.
You pulling me closer.
Halımın ortasında kalp çıkmış. Göstereceğim kameraya. Tam görünüyor mu? Babama atsana. Şimdi her şeyi bol bol sıkıyorum çünkü çocuklarla yemeğe gideceğimiz için bir süre yapamayacağım bu nemlendirme ve temizleme işini. Normalde üç saatte bir yapıyorum. Hatta bazen iki saatte bir. Ama dışarıdayken yapamıyorum. O yüzden çıkmadan önce böyle bol bol sürüyorum. Kafama bu arada bunu takmak zorundaydım arkadaşlar. Çünkü yoksa kahküllerim mahvoluyor. C vitamini sürüyorum bu arada. C vitamini güneş kreminin etkisini arttırıyormuş. Bana niye söylemediniz? Ben bu bilgiyi bayağı geç öğrendim <laughs> maalesef. Ama şimdi ameliyattan sonra evde vaktim var ve full, gerçekten full cilt bakımı ile ilgili şeyler araştırıyorum. Hem size böyle ürün önerirken daha yet yani yetkili olmuyorum tabii ki araştırınca. Daha bilgili şekilde önerebilmek için hem de gerçekten kendim için böyle bakın minik minik lekelerim var. Bunları açma girişimindeyim. Çok uğraşamıyordum açıkçası önceden ama şimdi hani gerçekten görev gibi böyle Kore ürünleri falan sipariş verdim. Gerçekten güzel bilgiler ediniyorum. Onlardan da faydalanacaksınız. Öğrendiğim her şeyi size tabii ki paylaşacağım.
Leaving you just made me realize all the things I used to sacrifice. Just to please you, just to call you mine.
Ben vlog çektiğimi unuttum bu arada. Cem indiğince kamerayı almadan indim. Biz geldik yemek yiyoruz.
Of, yine yemek yiyoruz.
Çocukların bu arada en sevdiğim yanı yargılamıyorlar ve yiyorlar benimle gerçekten.
Senin şişko Ne oldu, gülmedin?
<laughs> Yok, anormal. <laughs> Bugün böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Teşekkür ederim canım. Onlar da bayağıdır sağlıklıymış. Ben de bir süredir sağlıklıydım. Bugün cheat day.
Hangisi?
Gerçekten çocukları bir süredir görmüyorum ve çok özlemişim. O yüzden full böyle yemek yediğimiz, bol bol yemek yediğimiz ve sohbet ettiğimiz bir gün oldu. Şimdi eve geldim. Saat de bayağı geç. on buçuk oldu. Ben bayağıdır bunu yapamıyorum. Arkadaşlar şimdi odamdayım. Bu arada size biraz hayatımdaki güncellemelerden bahsedeyim. Ben ameliyat olduğum için tek kalmayayım diye annem benimle kalıyordu. Sonra <laughs> annem buraya gelince Ali Eren'le babam da buraya geldi. O yüzden şimdi annem, babam, Ali Eren, ben bende yaşıyoruz ve çok garip hissediyorum. Aşırı özlemişim. Hani gerçekten böyle ailece olmayı ve bu şekilde yaşamayı aşırı özlemişim. Bu arada merak etmeyin, burnumdan <laughs> sümük akmıyor. Sürekli su doldurduğum için burnuma sürekli su akıyor. Öyle yani, bir onu söylemek istedim size. Şimdi ben geldiğimde annem salep yapmıştı. Onu içiyorum şimdi. Yani şu an ailenizle yaşıyorsanız biliyorum çok zor yanları da var. Onları da hala <laughs> görüyorum. Ama çok sıcak bir yanı da var aileyle yaşamanın. Yani bizim ailemiz de kusursuz değil hiçbir aile gibi. Biz de kavga ediyoruz. Ama çok sıcak ve çok sevgi dolu yanları da var. O yüzden şu an lütfen bir tık göremiyorsanız onları görmeye çalışın. Çünkü bir kere tek yaşamaya başlayıp o düzene alışınca onları çok özlüyorsunuz. O yüzden böyle bir sohbet etmek <laughs> istedim sizle. Oh, salep aşırı severim bu arada. Şimdi şöyle çok az bilgisayarda böyle bir iki çok basit işim var. Onları yapacağım. Ondan sonra da size aldığım Kore ürünlerini göstereceğim. Bir on dakikaya falan görüşürüz.
Geldim canlarım. Bu arada gerçekten çok güzel bir alışveriş yapmışım. Yani kendimle gurur duydum. Çünkü çok fazla merak ettiğim ve böyle güzel olan ürün vardı. Ama dedim ki sadece gerçekten ihtiyacın olan ve merak ettiklerini al. Çünkü zaten halihazırda denemem gereken çok fazla ürün var. Bir de olabildiğince basic bir rutin oluşturmaya çalışıyorum ki işbirliği için ürün teklifi geldiğinde onları da rutine katıp deneyebileyim. Yoksa bir rutin oturtmayınca ya da çok fazla ürün kullanınca hangi ürün ne yaptı çok anlamayabiliyorsunuz. Şimdi ilk olarak böyle bir şey aldım. Bu beş T L falan yani. Çok gerçekten küçük ve uygun fiyatlı bir şey ama çok işlevsel. Buna cildinizin yağını ölçüyorsunuz. Bugün de duştan sonra yapacağım. Benim cildim karma ama ben böyle şeyler arada bir yapmayı seviyorum işte cilt tipim. Ya tabii ki aşırı hızlı değişmiyor ama işte hani böyle daha farkında olmak için yapmak istedim yine. Burada böyle bir temizleme yağ testeri koymuşlar. Bu markayı da çok fazla gördüm. Bunu da o yüzden hemen deneyeceğim. Sonrasında arkadaşlar bu I Am From'un pirinç ürünlerini aldım. Bunlar çok ünlü. Pirinç de benim cildime anladığım kadarıyla çok iyi gelen bir içerik. The Body Shop'un pirinç maskesi gerçekten benim cildime inanılmaz iyi geldi. Ben de o yüzden dedim hani pirinçle alakalı daha çok ürün deneyeyim. Çünkü zaten benim cilt tipime doyuyor. Dediğim gibi lekeleri açmak istediğim ve cildim daha böyle temiz berrak görünsün istediğim için pirinci zaten aşağı yukarı bu tarz şeyler için kullanıyorlar. Bu böyle bir pirinç toniği. Bu arada aşırı minimal ve güzel değil mi dışları da? Cam mı anlamadım tam. Bu ikisi set halindeydi bu arada. Ayrı ayrı da satılıyor. Ben set olarak aldım. Bir de böyle bir pirinç maskesi aldım. Gerçekten doğal bir şeymiş gibi kokuyor. Yani bunun sadece bu arada yorumlarında çok fazla tanecikleri iri ve sert yazıyordu. Ama yine de denemek istedim. Beğenirsem bundan devam ederim. Yoksa direkt Body Shop'unkine geri döneceğim. Çünkü o gerçekten iyiydi. Onu da hani hatta bunu sevsem bile tekrar alabilirim. Kore cilt bakımıyla ilgileniyorsanız bunu kesin görmüşsünüzdür. Bu bir esans. Benim böyle hiç buna benzer bir ürünüm yoktu. O yüzden bunun için çok heyecanlıyım. Bu ürün arkadaşlar yüzde doksan altı salyangoz özü içeriyor. Bu arada ürünün yapımında hiçbir salyangoza zarar verilmiyormuş. Onu da söylemek istiyorum. Yine salyangoz da benim cildime çok iyi gelen bir içerik. Çünkü salyangoz özü bir B B krem kullandım ve çok iyi geldi bana. Bu arada gerçekten şeyi görüyorum yani ürün denedikçe ve hani onları gözlemledikçe kendi cildinizi tanıyorsunuz ve daha doğru ürün alıyorsunuz. Bunu da o yüzden denemek istedim. Çünkü benim cildim karma ama bir yandan çok ciddi bir kuruluk problemi de var. Ve bir yandan böyle soyucu tonikler, maskeler vesaire yaptığım için cildim böyle güzel koruyacak, nemlendirecek bir şey istiyordum. Bunu kullanmak için de çok heyecanlıyım. Bunları da yavaş yavaş rutinime ekleyeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Farklı bir şey olmazsa yarın devam edeceğim. Çünkü yarın Belgrad'a yürüyüşe gideceğiz. Hayatımda ilk defa Belgrad'a yürüyüşe gideceğim ve anlık olarak geldi bu fikir. Yani çocuklar beni ziyarete gelmek istiyordu. Ben dedim ben evde biraz bunaldım, yürüyüşe çıkalım. Çünkü biliyorsunuz bir süre spor yapamayacağım ama yürüyüş yapabiliyorum. O yüzden böyle enerjimi atmak ve fiziksel ve mental olarak daha sağlıklı, iyi hissetmek için yürüyüşe çıkmak istedim. O zaman şimdilik görüşürüz.
The next morning.
Hola. Arkadaşlar biz şimdi Belgrad'a gidiyoruz.
Sadece şöyle bir şey oldu. Normalde benim on üçte terapim vardı ve ben online şekilde Belgrad'da yapacaktım.
Ama on ikideymiş. Ben saatlerini karıştırdım. Çünkü iki haftadır falan terapiye gitmediğim için unuttum hemen. Sonra baktım inanılmaz trafik var yani. Bir saat altı dakikada falan gidiyoruz. Ben terapistime yazdım, dedim biraz daha geç girebilir miyim? O da dedi sizden Allah.
De hani mümkün değil. Sizden sonra da bir danışanım var. Sonra on altıya aldık. Yani terapiye giremeyeceğim sonuç olarak. Bunu söylemek istedim yarın. Ama daha iyi oldu bence. Çünkü öbür türlü zaten bölük pörçük olacaktı çocuklarla da yürüyüşümüz. Ee, şimdi Belgrad'a doğru gidiyoruz. Yani ben bunu
Bizi ormana götürüyor.
<laughs> kaçıracağım.
Buket abla.
Çocuklar demeyeyim mi ya?
De canım, dedin zaten.
O yani guys olarak yani.
Evet.
Evet, guys olarak, children olarak değil.
Evet evet.
Abi bir şey diyeceğim.
Şu an.
Ne yiyeceğiz orada? Yemek yeri var mı hiç bir şey alınabilecek?
Benim bir tane bildiğim pizzacı var, çok güzel.
Ama spora gidiyorduk Can.
Ama vegan pizza.
Ama ben hep yiyorum spora gittiğim halde.
İyi, okey, pizza yeriz o zaman, yapacak bir şey yok. Böyle yolumuz uzun. Vay vay. <laughs> Peki videolarıma günde iki vlog gelsin yorumu yapmam ve insanları <laughs> beğenin üstüne çıksın falan yazıyor.
Evet, beğenin üste çıksın.
<laughs> Pizzacı neredeydi?
Ya yol uzun da acık.
Aha, geliyor bize biri.
Bu karşılama ekibi mi İ B B?
Brownie olsun adı. Brownie adı. Brownie yürü kızım.
Brownie tamam. Kız olduğunu emin miyiz?
Oh.
Ben öyle hissettim. Hislerim genelde doğru çıkar.
Dişil enerjisi çok yüksek değil mi?
Dişil enerjiyi hissettim. <laughs> Ya Allah. Erkolar her yaşta aynı olamazsın. Bana dediler ki bizi çek bir şey yapacağız dediler.
Bakayım, bakayım, bakayım. Ayağım ağzını. Ailen gidiyor, ailen. Niye takmıyorsun sen bunu?
Aşkım geride kaldın sen, koş. Ha?
Bak ha böyle arkadan.
Ha yetiş. Yetiş bak oradalar. Koş.
Zaten ay.
<laughs> Poposuna bakın.
Bekleyin, bekleyin diye bağırıyor şu an. Bekleyin.
<laughs> Kaç kilometre yürüdük?
sekiz.
Aynen.
Bir sekiz kilometremiz daha var.
<laughs>
Koşarak mı gitsek ya?
Olur. Harbi koşup yemek mi yemeye? Arkadaşlar ben çok uzun zamandır Jordan almak istiyordum. Bu Jordan değil Dunk ama benim gözümde aynılar. O yüzden <laughs> aynı şeyler, ne farkları var? Jordan'cılar şu an yargılamasın beni. Ne farkı var Alperen?
Hiçbir farkı yok ya. Öne doğru eğilimli biraz sadece.
Ben bir kişi miyim?
Niye bana
Kameradan da sert bir cevap geldi.
Aa, hayır, bu yakınım ya, sesim kal.
Vay vay vay. Ayakkabılara bakayım.
Nasıl? Yeni. Evet.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Bu kadar güzelsin.
Ay. Puanım şu an on. Arkadaşlar abla geldi, biraz konuştuk. İltifatlar iltifatlar. Bir özgüvenimi yedim.
Haklı ama yani. Kadın ne yapsın?
Teşekkür ederim.
Gördükleri karşısında kelimeler kifayetsiz.
<laughs> Aşırı tatlıydı ama. Bana çiçek hediye etti hem de. Şu ablanın çiçeği ayakkabıdan daha mutlu etti, yemin ederim şaka gibi. Abla bana çiçek hediye etti bir tane, bunu saklayacağım.
Biraz daha hazırlıklı mısın görmeye?
Bugün bir tık daha hazırlıklıyım ama ben burnum böyle korkuyorum. Çünkü çok kısa ve tombik bir buruna alıştım ya.
Evet.
Uzun ve ince bir burun şu an çok yabancı geliyor.
Aynen öyle. Bravo. Bak şişliğin yavaş yavaş inmiş. Bantın bile açılmış, gördün mü?
Ben ama şey diyeceğim size, yine benim çekimlerde falan koyabilmem için insanlar, çünkü göze alışmadan çok çıkmak istemiyorum.
Hı hı.
Minik bir bant gibi bir şey olabilir mi?
Okey. Tabii tabii.
Hissiyat olarak bile çok garip hissediyorum. Çok şişmiş şu an.
Şiş ama çok ultra şiş mi? Ultra şiş değil. Yüzde ellisi gitmiş.
Gerçekten mi?
Tabii öyle olur ama. Sonra diğer yüzde ellisi yani bundan biraz daha daha da küçülecek, daha da küçülecek falan.
Güzel.
Var ama yine de şişliğin var yani.
Var var, ödem var.
Ama ameliyat masasında o attığınız fotoğraflara yakın olacak değil mi? Ona çünkü bayıldım ben.
Öyle olacak. Bundan bile bir tık küçük olabilir.
Orada çünkü daha ödemli.
Evet.
Ben çok önemli görünüyor mu kamerada?
Yok yok, görüntümüz o kadar önemli değil.
Önemli. Neyse. Görmek istiyor musun?
Yani göreceğim.
Göreceğim.
Arkadaşlar bakın, size bir şey daha göstereceğim. Bu, <laughs> bu video biraz iğrenç mi oldu? Burnuma bir de böyle bir şey takıyorum. Bu deliklerin daha eşit şekilde olması için. Bunu sadece revizyonlara mı veriyorlar bilmiyorum. Ama taktığımda doğru bir şey yapıyormuş gibi bir his alıyorum <laughs> içeriden. O yüzden yolunda her şey. Arkadaşlar yani ben ilk şu altı çıkarıldığında burnumun şiş halini gördüğümde biraz korkmuştum. Çünkü böyle önleri çizgi çizgiydi. Bir anda çok uzun gelmişti ve gözüm hiç alışamamıştı ve hiç hazırlıklı değildim. Yani o gün ben sadece tamponlar çıkarılıyor sanıyordum ama altı da çıkarılıyormuş. Bu arada bunların hepsini TikTok'ta anlattım. TikTok'ta yoksanız bence gelin çünkü aslında bir bütün gibi ilerliyor. Instagram, işte YouTube, TikTok hepsinde. Sizi sıkmamak için aynı şeyleri söylemek istemiyorum. O yüzden hepsinde farklı parçalarımı paylaşıyorum. Orada anlatmıştım ve gerçekten gerilmiştim. Bugün de biraz gergindim. Çünkü yine ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Ama bugün gördüm ve öyle rahatladım ki. O kadar istediğim gibi ki Allah'ım o kadar mutluyum ki. Ki daha inecek yani, daha şişlikleri gidecek vesaire, daha hani şekillenecek. Ama o çıkacak şeyi gördüm yani, gözümde şekillendi. O yüzden Allah'ım şükürler olsun, çok mutluyum. Bunu yarın birlikte çıkaralım mı? Bakın bu arada buramda sivilce çıktı. Bu aralar bayağı bir yeni ürün deniyorum. Ama alıştıracağız cildimi, halledeceğiz. Böyle şimdilik bende durumlar.
Tomorrow.
O an geldi. Bantı çıkarıyorum. Bir de hani bir yandan gözüm alışsın istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika bir dua edeceğim ben. Tuvaletteyim. Bir dakika.
Bir önceki hemen çıkıyordu çünkü bir hafta kaldığı için her tarafı zaten ıslanmıştı. Bu bir tık ağda gibi hissettiriyor. Ay bozmam değil mi bu arada? Hadi git ya. İnşallah siyah noktaları alıyordur bu kadar acıya. Bakın bir şey diyeceğim. Hazırlıklı olun ve yorum yapmadan önce lütfen on sekiz kez düşünün. Çünkü kısa bir burnun bir anda biraz uzaması, incelmesi hani biliyorum bir tık gözünüze farklı gelecek. Ama söz veriyorum alışacaksınız ve alıştığınızda daha çok hoşunuza gidecek. Çünkü benim öyle oluyor. O kadar hassas ki şu an size anlatamam. Bir şey diyeceğim. Şunu bilin. Ben önceki burnumu size bu bant çıkarıldıktan iki hafta sonra falan gösterdim. Çünkü bant çıkarıldıktan sonra çok garip duruyordu. Ve genel olarak burunlar bant çıkarıldıktan sonra çok garip durur. Ama bunu da daha erken göstermek istedim. Hani biliyorum. Direkt bantı çıkardığınızdaki halinden burnum böyle oldu. Hani böyle olmadığını biliyorum. Ve bu videoyu ameliyat olacak insanların ya da belki olmuş insanların da izlediğini biliyorum. O yüzden lütfen burnunuzdan direkt şu bant çıkarıldığında aa burnum böyle, aa burası şiş ama şurası yumuk demeyin. Çünkü böyle kalmıyor. Ama kabul ediyorum, insan başta çok garip hissediyor çünkü yüzünüzün ortasındaki organ değişti. Ya tamamen farklı biri gibi hissetmiyorum açıkçası ama dediğim gibi büyük bir değişim.
Ha burnun. <laughs>
<laughs> O kadar geç fark ettiniz ki.